Sen benim üzümlü kekim, ben sensiz nelere gideyim.
Nasıl? Sana sülete.
Sana nefesimden daha yakınım.
Evet. Bakayım ayağa.
Hep peşinde bu anne yüreğim.
Olacak mı bakayım? Bakalım de. Ay çok güzel.
Sen benim üzümlü kekim, ben sensiz nelere gideyim.
Bir de babana göster şöyle döndü. Beğendin mi babacığım de?
Sana nefesimden daha yakınım. Hep peşinde bu anne yüreğim.
Bu salıncak ne yapıyor ki? Bu salıncak.
Salıncak duruyor.
Nasıl?
Ne bileyim öyle kapattılar duruyor işte.
Niye buraya salıncak koymadılar?
Oradaki salıncağı da koymadılar.
Ne?
Kış diye kaldırdılar.
Anne çok güzel geçiyor günüm ama nerede benim çilekli
Niye? Nereye?
Kömürle.
sütüm?
Kömür mü?
Evet.
Kızım daha dur bak yeni kalktın, kahvaltı günün en güzel öğünü.
Hadi. Müsaade.